Merhabalar. E M F Yazılım olarak sahadan operasyon tamamlayan müşterilerimiz için daha basit bir arayüze sahip olarak geliştirdiğimiz operasyon tamamlama evrağını sizlere tanıtmak isterim. Parametre yapısına sahip olarak örneğin burada operasyon evrağında gecikme nedeninin zorunlu olup olmadığı, bozuk miktarının zorunlu olup olmadığı, operasyon evrak serilerinin tanımlanmış olması gibi parametreleri girebiliriz. Kapatıyorum. Şimdi evrak işleyişine başlayalım. Operasyon tamamlama evrağını açtıktan sonra ürün ekranımız bu şekilde. Bu ekranı biraz tanıyalım. Evrağı görünümünü kendinize özel olarak tasarlayabilirsiniz. Bunu Customize Layout yapıp buradan ilgili alanları taşıyıp ilgili alanları değiştirebilirsiniz ve görünümü saklayabilirsiniz. Evrak işleyişine geçelim. Öncelikle bir iş emri kodu seçiyorum. Seçtikten sonra ilk operasyon geliyor. Burada tüm opera-, bir sonraki operasyon ve ondan sonra gelecek olan operasyonu da görebiliriz. İlgili operasyonu seçtikten sonra bunun planlanan başlama tarihi, planlanan bitme tarihi, ürünün kodu, ne üreteceğim ve kalan miktarına kadar görebiliyorum. Hangi iş merkezinde üretmem gerektiğini görebiliyorum. Bunu başla dedikten sonra timer saymaya başlıyor. Ben taslak olarak kaydedip başka bir iş emrine geçebilirim. Örneğin şu aşamada ben taslak olarak kaydediyorum. Kayıt işlemi tamamlandı diyor. Aynı iş emrini tekrar seçtiğim zaman veya farklı bir iş emri seçtiğim zaman onu da taslak olarak kaydedip işleme devam edebilirim. Daha sonra taslaktan ilgili iş emrini geri çağırabilirim. Aynı iş emrini seçiyorum. İlgili iş emrini seçtim ve başla dediğim zaman taslakta başlatılmış bir operasyon mevcut. Taslaktan operasyonu çağırmak ister misiniz der. Evet derim. Kaldığı saatten, tarihten, e, itibaren saymaya devam eder. Bu kadarı yeterli. Bu işlem bitti dedim. Bitirdim. Planlanan sürede tamamlama yapmadınız. Gecikme nedeni girmek ister misiniz? Bu eğer gecikme nedeni zorunlu ise bu uyarıyı vermeyecektir. Direkt zorunlu olarak bana pencere açıp, e, giriş yapmamı isteyecektir. Ama zorunlu değil ise bana ister girebilirim, istersem hayır deyip geçebilirim. Örneğin evet diyeyim. Hatta şurada hayır diyeyim. Evet dersem ekran açacaktır. Mesela kapat diyeyim. Bir tane örnek getirdi. Seçili satırı sil deyip kapat diyorum. Burada örneğin mesela on iki sıfır sıfırda başladığımı söyleyeyim.
Mesela on ikiyi on geçe başladım. otuz sekiz elli burada bitti dedim. Mesela hesapla dediğim an tekrar bana soracaktır. Evet diyorum. Getirdi. Bir gecikme nedeni görüyorum, giriyorum. Operatör arızası olduğunu belirtiyorum. İşte saat yirmi üçte başlamam lazımdı. Başlayamadım. Ee, pardon. Saat on iki sıfır beşte başlamam lazımdı. Başlayamadım. Veya dün başlamam lazımdı. Başlayamadım. Dün saat yirmi üç itibariyle yirmi üç otuz itibariyle başlamam lazımdı. Başlayamadım. Ee, on iki sıfır beş geçe bir gecikmem oldu. İşte bunu ne dedim ben? Operatör arızası. Operatör rahatsızlandı mesela. Gibi. Yeni bir satır ekleyip devam edebilirim veya ekle kapat diyebilirim. Tekrardan hesapla dediğim zaman zaten bu ekran aynen gelecektir bana. Yeni bir ekran ekleyebilirim. Burada sekiz tane tamamladım. Bunlardan bir tanesinin bozuk olduğunu söyleyebilirim. Enter dediğim zaman veya Tab tuşuna bastığım zaman veya F yedi tuşuna basarsam bana bozuk nedenini soracak. Yani tasarım hatası var, teknik resim hatası var veya planlama hatası var. Üçünü birden seçip seç ve kapat dediğim zaman üçünü buraya getirecektir. Bunun sorumlu olan personelini yazıyorum. Ve kaç adet bozuk miktar var? iki adet bozuk miktar olduğunu belirtiyorum. Az önce bir girdim ama vazgeçtim, iki adet bozuk olduğunu gördüm. Ekle ve kapat dediğim zaman burayı iki olarak update edecektir. Sorumlu personelimi seçip buradan ayrıldığım için yeniden açtı. Sorumlu personelimi seçiyorum. Bunun sorumlu personel olduğunu söylüyorum. Bu sorumlu personelimin ne kadar süre çalıştığını veya kaç kişi çalışacaksa kaç, e, o kadar kişi için e, adam saate göre iş yapıyorsam ne kadar çalıştığını belirtebilirim. Varsa bir teknik resmim bunu gösterebilirdim. Akabinde sakla dediğim zaman benim için operasyon tamamlama işlemini bitirecektir. Kayıt işlemi tamamlandı ve işlem bitti. İlgili iş emrini yeniden seçtiğim zaman mesela artık ikinci operasyon geldi. Şayet ben operasyon bağımsız çalışsın deseydim parametre olarak aynı iş emrini bakın tekrar seçiyorum. Parametreme gidiyorum.
Ve burada operasyon bağımsız çalışabilir diyorum. Ve kaydediyorum. Akabinde ben burada şunu görebilirim artık. Operasyon tamamlamaya dönüyorum. İlgili işlemimi seçtiğim an artık bana diyor ki istediğin işlemden, işte istediğin operasyondan başlayabilirsin. Kontrol artık kullanıcıya ait. Mesela tamamladığı miktar kadar kalite kontrole gönderebilir. Artık işte üçüncü kalite kontrol e, kalite kontrole gönderelim mesela. Az önce diyelim parçalı üretim yaptı. üç tane tamamladı. üç taneyi kalite kontrole gönderip kalan atıyorum sekiz taneydi. beş, sekiz taneydi. E, kalan beş taneyi de frezlemeye gönderebilir. E, bu kadar. Ekranı yenile dediğim zaman inecektir. Operasyon tamamlama aynı zamanda operasyon kartında üretime sevk ve ürün giriş işaretli ise, tamamlandığında üretime sevk ve tamamlandığında ürün giriş oluştur diyorsa, işlem tamamlandığı an bir ürün giriş veya üretime sevk altında bir parça varsa bunun hem üretime sevkini hem ürün girişini gerçekleştirecektir. İlginize teşekkür ederim.